Alışverişlerde ve insan ilişkilerinde beden dili çok önemlidir. Farkında olmadan insanlar konuşmadan bedenleriyle karşı tarafa birçok mesaj iletirler. bin dokuz yüz altmış yedide araştırmacı Doktor Albert Mehrabian insanların birbirleriyle nasıl iletişim kurabildiğinin araştırma projesini yürütüyordu. Araştırmacılar insanların bazı seviyelerde birbirlerine bağlı olduklarını öğrendiklerinde aslında pek de şaşırmış görünmüyorlardı. Fakat yüz yüze görüşmelerde iletişim kurarken en büyük etkilerin kelimelere ait olmadığını öğrendiklerinde şok oldular. Biriyle bilgi alışverişi yaptığımızda iletişimin aşağıdaki söyleyeceğim şekilde faktörlere bağlı olduğunu buldular. Bu faktörler: kelimeler yüzde yedi, sesinizin tonu yüzde otuz sekiz, jest ve mimikler yüzde elli beş. Yanlış duymadınız. Birebir ilişkilerde iletişim kurarken jest ve mimiklerle anlattıklarımız söylediklerimizden yüzde elli daha fazla bir kısmı kapsıyor. Gerçekten herhangi biriyle iletişim kurmanız halinde yüz yüze görüşmenin neden telefon görüşmelerinden daha etkili olduğunu ve telefon görüşmelerinin neden faks ya da elektronik posta ile iletişim kurmaktan daha iyi bir yol olduğunu bu sonuçlar bize açıklıyor. En azından telefon görüşmesinde diğer tarafın ses tonunu duyabiliyorsunuz. Bu bölümde görüşme esnasında görebilmeniz olası olan en yaygın birkaç sözsüz, sözsüz iletişim ipuçlarını nasıl yorumlayabileceğinizi tartışacağız. Bu ipuçları diğer tarafın zihninden neler geçtiğini öğrenebilmeniz için önemli göstergelerdir. Karşınızdaki insan bu bilgileri size ilettiğinden haberdar olmadığı için bu yöntemler ayrıcalıklı bir önem taşır. Ellerle kule nasıl belirir? Siz ürününüz ya da teklifiniz hakkında konuşuyorsunuz. Görüşme masasının karşısına baktınız ve karşı tarafın ellerini göğsünün önünde birleştirdiğini fark ettiniz. Her iki elinin işaret parmaklarını birleştirerek kule yapmış. Bazen parmaklarını hafifçe birbirine vuruyor olabilir. Bazen durağan. Bu hem kadına hem erkeğe özgü bir davranıştır. Peki ne anlama gelir? Bu üstünlük belirten bir jesttir. Bu ifadenin tam olarak aktarımı şu anlama gelir. Bunu söyleyerek nereye gelmek istediğini biliyorum. Aslında bu konu hakkında senden daha çok bilgiye sahibim. Umarım susar ve benim konuşmama müsaade edersin. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Susun. Eğer konuşmaya devam ederseniz diğer taraf sadece sıkılıp sinirlenmeye başlayacaktır. Aslında bir şeyler söylemek istiyor ve sizi dinlemiyor bile. Konuşmanızı kesip şu ana kadar üzerinde durduğumuz konularla ilgili olarak ne düşünüyorsunuz ya da projeyle ilgili fikriniz nedir gibi bir soru sorduğunuz anda en sonunda onu da görüşmenin içine almış olursunuz ve bu sizin için çok daha yararlı olacaktır. Hükümet yetkilileriyle, uzman biriyle ya da sizin üstünüzle, amirinizle görüşürken bu ifadeyle birçok kez karşılaşacaksınız. Doğru yolda ilerleyin ve konuşmasına müsaade edin.
Boynu ovalamak nasıl belirir? Böyle bir davranış örneğiyle genelde tartışılabilir bir şey söylediğinizde ya da sert bir ifade kullandıktan sonra karşılaşacaksınız. Açıklamanızdan sonra birden karşı tarafın elleriyle boynunun yan ya da arka kısmına uzandığını ve o kısmı ovalamaya başladığını fark edeceksiniz. Ayrıca bir ya da iki parmağını yakasının altına koyarak ya da sadece boynunun yan tarafına dokunuyor olabilir. Bu ne anlama gelir? Bu davranış bazen söylediğiniz şeylerin diğer tarafı rahatsız ettiği durumlarda ortaya çıkar. Beti benze atmak deyimi tehdit edildiğimiz zaman yaşadığımız psikolojik değişimlerden türetilmiştir. Şu anda sizden memnun değil, bu yüzden şu an herhangi bir konuyla ilgili aldığı kararı sormanız kötü bir zamanlamaya denk gelecektir. Aslında ilk olarak üzerinde durduğunuz konuları tamamlamalısınız. Daha sonra teklifinizle devam edebilirsiniz. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Yapmanız gereken biraz daha geri planda durmak. Çok şiddetli geliyorsunuz ve diğer taraf bunu sevmiyor. Bunu yapabileceğiniz birçok yol var. Eğer kendinize güveniyorsanız biraz arkanıza yaslanarak oturun. Şu dakikalarda olabildiğince mümkün saldırgan görünmemelisiniz. Siz yanıtlamadan önce lütfen ne anlatmak istediğimi bir cümleyle ifade etmeme izin verin diyebilirsiniz. Ve bu şekilde duruşunuzu biraz daha yumuşatabilir ya da ifadenizi onları biraz daha tatmin edici şekilde yorumlayabilirsiniz. Duruşunuzu yumuşatmak için biraz geriye doğru oturun. Onlar cevaplamadan önce sözünü kesin. Daha önce kullandığınız ifadeyi yumuşatın ve başka bir yolla söylemeyi deneyin. Burna, ağza ya da yüzün alt kısımlarına ellemek nasıl belirir? Bu işaret karşı taraf konuşmasını yaptığı sırada ortaya çıkar. Genelde bir soruyu cevaplıyor ya da öneriniz hakkında ne düşündüğünden bahsediyordur. Konuştuğu sırada yüzünün alt kısımlarına dokunduğunu fark edersiniz. Çenesine, burnuna ya da dudaklarına dokunuyor olabilir. Bazen ellerini ağzının üzerine koyabilir. Hatta konuşmasını o şekilde sürdürebilir. Ne anlama gelir? Tehlike, tehlike. Eğer bu işareti aldıysanız kritik bir durumdasınız. Burada bir şeyler doğru gitmiyor demektir. Çünkü bu jestler size konuşmacının söyledikleri hakkında emin olmadığını gösterir. Ya yalan söylüyor ya da söylediklerinden emin değil. Bu noktada hangisinin gerçekleştiğini bilmelisiniz. Fakat her iki durumda bu jestler görüşmede olduğunuz kişiden aldığınız bilgilerin şüpheli olduğu anlamına gelir. Bu sözsüz iletişim çocukluk çağımızdan bir aktarımdır. Yanlış bir şey yaptığı zaman küçük bir çocuğun yüzünü nasıl sakladığını seyredin. Hayır, kardeşimin oyuncağını ben kırmadım. Çocuklar onların zihinlerini okuyacağınızdan ve yalanlarını yakalayacağınızdan korkarlar. Şüphesiz yetişkinler çocuklardan daha kurnazdır. Ama onlar da söylediklerinden şüpheli olduklarında ya da sinirlendiklerinde farkında olmadan ellerini yüzlerine koyarlar. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Sorular sorun ve neler olduğunu anlamaya çalışın. Örneğin alıcı size ürününüzü herhangi bir yerde daha düşük bir fiyata bulabileceğini söylerse sizin teklifinizi neyle kıyasladığı hakkında soru sormak isteyebilirsiniz. Muhtemelen her şeyi size birebir aktarmayacaktır. Bu kişinin verdiği bilgileri temel alarak herhangi bir karar almak ya da bağlantı kurmak istememelisiniz. Çünkü muhtemelen verilen bu bilgi güvenli değil. Daha fazla bilgi için derinlemesine araştırın.
Gözlük çiğnemek nasıl belirir? Bu jest de genelde ürününüz, hizmetiniz ya da teklifiniz hakkında diğer tarafın fikirlerini öğrenmek istediğiniz zamanlarda karşılaşırsınız. Karşı tarafın gözlüğünü çıkardığını ve dalgınlıkla gözlüğün sapını çiğnemeye başladığını ya da elinden sarkıttığını fark edersiniz. Ne anlama gelir? Alıcı anlattıklarınızı dinledi ve şu an işleyişin nasıl ilerleyeceği hakkında düşünüyor. Bu iyi yönde bir jesttir. Çünkü eğer olumlu olursa ihtimali üzerine düşünüyor. Bunun ona mantıklı gelip gelmediğini anlamaya çalışıyor. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Hiçbir şey. Sadece sessizce yerinizde oturun ve onun konular üzerinde iyice düşünüp taşınmasına müsaade edin. Satış personelleri genelde görüşme sırasında sessizlikten nefret ederler ve hızlı bir girişle konuşmaya başlarlar. Bu noktada kesinlikle yapılması yanlış bir harekettir. Eğer birine bir konu üzerinde fikir sorarsanız, özellikle analitik bir kişiye ve daha sonra yanıtını formüle etmesine izin veremezseniz tehlikeli bir riske girmiş olursunuz. Kızabilir. Onun ilk olarak konuşmaya başlamasını bekleyin. Gözlükleri hızlıca çıkarmak nasıl belirir? Bu jesti kaçırabilirsiniz. Tipik olarak görüşmenin zor bir anında ya da herhangi bir şekilde alıcıyı şaşırttığınızda ortaya çıkar. Gözlüklerini çıkarır ve onları masanın üstüne koyarak, bazen çarparak tepkisini belli eder. Size kesin ve sert bir bakış atabilir. Ne anlama gelir? Büyük olasılıkla tahmin edebilirsiniz. Bazen söyledikleriniz onu gitmeye hazır bir noktaya gelecek kadar sinirlendirebilir ya da kızdırabilir. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Harekete geçin ve düşüncelerini net bir şekilde ifade etmeden önce bir şey söyleyin. İlk olarak hafifçe sandalyenizde geriye yaslanın. Böylelikle duruşunuz daha az ihtimalle saldırgan olarak algılanacaktır. Daha sonra bunu yanıtlamadan önce az önce ne demek istediğini, istediğimi ifade etmeme izin verin gibi bir cümle kurun. Daha sonra ilk söylemde onu etkileyen ifadelerinizi daha yumuşak ve ılımlı bir hale getirin. Konu hakkında fikrini almak ya da kararını açıklamasını iste, istemeyeceksiniz. Çünkü yapacağı açıklamaları sevmeyeceksiniz. Çeneyi okşamak ve gözleri yukarı dikmek nasıl belirir? Tartıştığınız konu her neyse, alıcının fikrini sorduğunuzda bu jesti örneğiyle karşılaşabil-, karşılaşabilirsiniz. Bilirsiniz. Gözleri genellikle arkasına yaslanır, gözlerini yukarı diker ve farkında olmadan çenesini okşar ya da yukarı bakarken yüzünün alt kısımlarına dokunur. Ne anlama gelir? Bu ilgiliyim ve projeyi nasıl gerçekleştirebileceğimizi düşünüyorum. Bu çok iyi bir jesttir. Fakat vereceğiniz yanıta çok dikkat etmelisiniz. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Sadece bekleyip düşünmesine izin verin. İlk olarak söze onun başlamasını bekleyin. Sadece konuşmak için birdenbire anlamsız bir şey söylerseniz düşünce düzenini bozabilir ve muhtemelen onu rahatsız edebilirsiniz. Onu yalnız başına düşünmesi için bekleyin ve hedeflediği sonuca ulaşmasına izin verin. Çünkü büyük olasılıkla sizin de yararınıza güzel bir sonuç çıkacak.
Çeneyi okşama ve aşağı bakma nasıl belirir? Kişinin aşağı bakıyor olması dışında yukarıda anlattığımız davranış biçimine benziyor. Ne anlama gelir? Tam olarak çeneyi okşamanın gözleri yukarı dikmenin zıt anlamını taşıyor. Konudan etkilenmedi ve muhtemelen size hayır demenin yollarını arıyor. Bu iki benzer sözsüz iletişim jestleri size ilettiği anlam bakımından birbirlerinden büyük çapta ayrılıyorlar. Telafi edebilmeniz ve duruma göre tepki vermeniz yönünden çok kritik bir noktadır. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Düşünce sürecini tamamlamasını istemeniz durumda harekete geçmek ve sizin işinizi neden yapmak istemediğini anlatmadan önce sözünü bölmek isteyeceksiniz. Siz bunu yanıtlamadan önce bu programın başka yerlerde nasıl başarılı olduğu hakkında birkaç neden daha belirtmeme izin verin gibi bir söylemde bulunabilirsiniz. Buradaki en önemli şey olumsuz yönde gelişen sessiz iletişimi kavrayıp hızla tepki vermenizdir. Şu an konuyu kapamanın sırası değil çünkü satışı henüz gerçekleştirmediniz. Eli çeneye yaslama nasıl belirir? Ürününüz ya da programınız hakkında konuşuyorsunuz. Görüşme masasının karşı tarafına baktığınızda alıcının bir elinin avucu içinde içerisinde çenesine dayandığını ve diğer eliyle de dirseğiyle destek aldığını fark ettiniz. Bu iyi mi, kötü mü? Ne anlama gelir? Hareketin anlamı açıkça ortada. Söylediğiniz şeyler dolayısıyla alıcı gerçekten çok sıkılmış. Muhtemelen sizi dinlemiyor bile. Ve eğer vızıldamaya devam ederseniz sadece her iki tarafında zamanını boşa harcamış olursunuz. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Onunla konuyla alakadar olmasını sağlayın ve bunu hızla yapın. Konuşmanızı kesin. Şu ana kadar üzerinde durduğunuz konular hakkındaki fikrinizi öğrenebilir miyim deyin. Eğer alıcıyı görüşmeye bağlayacak bir şey yapmazsanız hiçbir yere varamazsınız. Yüzün yan kısmına baş parmağı yukarı dikerek elini dayamak nasıl belirir? Siz konuşuyorsunuz ve alıcının işaret parmağıyla şakağını işaret ederek baş parmağıyla çenesine dayandığını fark ettiniz. Bundan önce işlediğiniz, işlediğimiz jeste çok benzemesine rağmen tamamen farklı anlamlar ifade ediyorlar. Ne anlama gelir? Sizi dinliyor, sunumunuzla ilgili ve daha fazla bilgi edinmek istiyor. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Yola devam edin. Çok kritik bir noktadasınız. Son örneğin bu jeste ne kadar yakın olduğuna, fakat aralarında ne kadar büyük anlam farklılıkları olduğuna dikkat edin. Bu iyi görüşmecilerin vücut diline karşı her zaman uyanık olmaları için neden eğitildiklerinin sebebidir. Unutmayın, alıcılar size zihinlerindeki bilgileri aktardıklarının farkında değiller. Göğsün üzerinde birleşen kollar nasıl belirir? Alıcı kollarını göğsün üzerinde birleştirmiş, koltuğuna yaslanmış oturuyordur. Bilirsiniz işte. Ne anlama gelir? Hepimiz bu davranış örneği hakkında birçok şey biliyoruz, doğru mu? Bunun anlamı karşınızdaki insanın yeni fikirleri kapalı bir kişiliğe sahip olduğu ya da fikirlerinizi kabul etmediğidir. Belki sadece soğuk biridir. Belki bu onu Onu iç, onun için rahat bir duruştur. Bu bölümün başında size ilettiğimiz ikazımızı hatırlayın. Her jest konunun bağlamından saptırıldığı takdirde anlamsızlaşacaktır. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Görüşme başladığından beri alıcı bu şekilde oturuyorsa bu onun için bir alışkanlık olabilir. Fakat farz edelim ki alıcı elleri masanın üzerinde oturuyor. Şu an için bunun piyasada bulunan en iyi iş olduğu konusuna katılıyor musunuz gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Bu noktada koltuğuna geri yaslanır ve kollarını birleştirir. Şimdi emin olabilirsiniz ki ortada kesinlikle bir problem var. Çok açık ki bu bir problem değil, tepkinin ta kendisi. Göğse el koymak ya da sadakat yemini nasıl belirir? Bu davranış biçimini alıcı konuşurken görebilirsiniz. Konuşurken bir elini göğsüne koyar ve orada tutar ya da hafifçe vurur göğsüne. Ne anlama gelir? Bu davranış alıcının söylediğinin çok samimi, içten gelen bir inanç olduğu ve onun için çok önemli olduğu anlamına taşır. Aslında bu kesinlikle doğrudur diyemeyiz ki olmayabilir de. Örneğin kalite bu şirketin en çok önem verdiği şeydir diyor da olabilir. Kalitenin vizyonlarının ilk Onun, onun da e, bile olmadığını aklınızdan geçirebilirsiniz. Fakat konuşmacının bunun gerçek olmasına ve bu konuyla çok ilgilendiğine inandığı ortaya çıkabilir. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Konuşmacının bu konuyu derinlemesine hissettiğine dair zihninize bir not alın. Elinizde gerçekten zorlayıcı sebepler olmadan onu aksi bir tutumla yargılayamazsınız. Bu aynı zamanda durumu kurtaran ya da kurtarabilir konulardan biri olduğuna dair bir ipucu da olabilir. Kafayı okşamak. Nasıl belirir? Ürününüz, hizmetiniz ve teklifiniz hakkında bir açıklama yapıyorsunuz ve konuştuğunuz kişinin birdenbire elini kafasının arkasına koyduğunu görürsünüz. Erkekler saçlarını kolayca kafalarının arkasına doğru götürmekle meşgul olurlar. Kadınlar daha çok yüzlerinin yanındaki saçlarına dokunurlar ya da saçlarını kulaklarının arkasına doğru tararlar parmak elleriyle. Ne anlama gelir? Kelimesi kelimesine yorumlandığında bunu söylediğine inanamıyorum anlamına gelir. Alıcı henüz söylediğiniz bir şeyden dolayı şaşırmış ya da kesinlikle iltifat ettiğinizi düşünmektedir. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Rahatsız eden şey her neyse daha ılıman bir yolla yeniden oluşturmalı ya da başka bir şekilde ifade etmelisiniz. Sebep olduğunuz zarar her neyse düzeltmeden görüşmeye devam etmenin hiçbir anlamı yoktur. Alıcının özellikle sorun olacağına inandığı konuları anlamak için genel ve açık uçlu sorular sormanız gerekebilir. Kolları başının arkasına koymak nasıl belirir? Sözsüz iletişim davranışlarının çoğu unisex olmasına rağmen neredeyse yalnızca bu erkeklere hastır. Siz ve alıcı oturmuş durumdasınız ve siz sunumunuza başladığınızda alıcının koltuğuna geri yaslandığını ve ellerini kafasının arkasına kenetlediğini fark ettiniz. Bacakları önünde, bazen çekmece ya da masanın üzerine dayalı olarak dışarıda duruyor olabilir. Bunu patronunuzla yaptığınız içten bir görüşme olarak da görebilirsiniz. Ne anlama gelir? Parmakları elleri birleştirerek kule yapmayı hatırlıyor musunuz? Bu hareket de aynı mesajı içeriyor. Adamın vücudu size bu konuda senden çok daha fazla bilgiye sahibim ve susup benim konuşmama müsaade etmeni umuyorum diyor. Bu üstünlük pozudur. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Konuşmayı kesin ve onun konuşmasına müsaade edin. Bir soru sorun ve sadece arkanıza yaslanıp bir süre onu dinleyin. O aklından geçenleri size söyleyene kadar sizin ne anlattığınıza dikkat etmeyecektir. Başlama pozisyonu nasıl belirir? Bu da erkeklere özgü başka bir jesttir. Bu davranış örneğini genellikle toplantı bir süre devam ettikten sonra göreceksiniz. Siz konuşurken alıcının bütün notlarını toplayarak bir düzene soktuğunu ve dikkatini konudan çekip pozisyonunu değiştirdiğini göreceksiniz. Şimdi yüzünü kapıya doğru çeviriyor ve öne doğru eğiliyor. Eğer masanın altından bakabilirseniz bacaklarının koşucuların başlangıç çizgisinde aldığı pozisyona benzeyen bir şekilde kıvradığını görürdünüz. Ne anlama gelir? Kötü değil mi? Sadece sizin bir nefes almanızı bekliyor ve zihinsel olarak aslında orada değil. Aslında bedeni orada olsa da zaten çıkış yaptı ve sizin söylediklerinizi zaten dinlemiyor. Sıkıldı veya dahası başka bir yerde olmayı tercih ederdi. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Burada sadece iki seçeneğiniz var. Çünkü o sizi dinlemiyor. Bir, onun görüşmeye yeniden konsantre olmasını deneyin. Şu ana kadar üzerinde durduğunuz gerekçeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya da bu yaklaşıma karşı tepkiniz nedir gibi bir şey yöneltebilirsiniz. Bazen işe yarar, bazen yaramaz. Fakat bu soruyu sorarak kaybedecek bir şeyiniz yok. İki. Gitmesine izin verin. Toplantıyı bitirin ve başka bir tarihte devam etmek için bir vaat almaya çalışın. Yapabileceğiniz en kötü şey işaretleri görmezden gelerek konuşmaya devam etmek olacaktır. Yapacağınız her şey alıcıyı sinirlendirmek ve herkesin vaktini boşa harcamak olacaktır. Kulak çekmek nasıl belirir? Bu jeste genellikle teklifinizde iyi olduğunuzda karşılaşacaksınız. Siz konuşurken görüşme masasının karşısına baktığınızda alıcının hafifçe kulak memesini çektiğini ya da kulağının arkasına parmağını sürttüğünü fark edeceksiniz. Ne anlama gelir? Bu jesti hızla kapmalı ve kavramalısınız. Tam olarak şöyle ifade edilebilir. Söylediklerinizle ilgileniyorum fakat bunun gerçekten işleyebileceğini anlamak için daha fazla detaya ihtiyacım var. Bu iyi bir işaret fakat daha yoğunlaşmanız gerekiyor. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Daha fazla detay verin. Biliyorsunuz ki bu projeyi oldukça yüksek bir düzeyde tartışıyoruz. Neden size günü gününe nasıl işleyeceğine dair birkaç örnek vermiyorum deyin. Teklifinizin özellikleri hakkında size soru sormasını ve pratik ayrıntılar konusunda emin olmasını sağlayın.
Tiftik toplamak.
Siz programınızdan, ürününüzden ya da servisinizden bahsediyorsunuz. Bu arada alıcının aşağı doğru baktığını ve aylak aylak ceketinin kolundan tiftik E, ceketini konan pamuk tiftiği ya da başka bir şey kopardığını fark ediyorsunuz. Ne anlama gelir? Aptalca sıkıyorsunuz onu. Konuştuğunuzda ilgilenmiyor. Hatta dinlemiyor bile. Herkesin vaktini boşuna harcıyorsunuz. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Konuşmayı kesin ve bir soruyla onu görüşmeye bağlamaya çalışın. Eğer hala ilgili görünmüyorsa vazgeçin ve başka bir gün başka bir stratejiyle gelin. Çünkü bu işe yaramıyor. Sözsüz iletişim zihin okumaya yakın olduğu için birçoğumuza tanıdık gelir. Gördüğümüz gibi müşterileriniz vücut dilleriyle size birçok bilgi veriyorlar. Fakat bu bilgileri size aktardıklarını bilmiyorlar. Uzman gözlemciler bu işaretleri dikkatlice gözlemler ve okurlar. Eğer bir takım olarak görüşme yapıyorsanız bir takım üyesini sadece bu söz iletişim jestlerini dikkatle gözetlemesi için görevlendirebilirsiniz.